Dolayısıyla hepinize başarılar diliyorum. Değerli kardeşlerim, salon küçük, çok fazla lafı uzatmayacağım. Ancak şunu söylemek istiyorum. Nerede olursak olalım, hangi işi yapıyor olursak olalım, hepimizin ortak hedeflere doğru birlikte yürümemiz ve Türkiye'nin milli meselelerinde kenetlenmemiz, yan yana omuz omuza yürümemizin ne kadar önemli olduğunu size anlatmaya gerek yok. Türkiye çok şükür bir ivme yakalamıştır. Yeniden güçlü büyük Türkiye istikametinde önemli adımlarını atmaktadır. Bu adımlarını attığı için de zaten bazılarının bunlardan ne kadar rahatsızlık duyduğunu hep beraber görüyoruz. Biz içimizde, kendi içimizdeki farklılıklarımızı konuşur, tartışırız. Siyaset farklılıklarımız, düşünce farklılıklarımız, hayat tarzları bakımından farklılıklarımız, bunları biz müzakere ederiz. Ama esas mesele, mesele Türkiye olunca, Türkiye'nin milli meseleleri ve geleceğine ilişkin dik duruşumuz olunca, Türkiye'nin bütün aktörlerinin, medyasının, siyasetinin, iş dünyasının, eğitim dünyasının, velhasıl Türkiye'nin bütün kültür ve sanat dünyasının hep beraber bir arada olması lazım.